Merhabalar, bugün Milli Kalkınma Partisi Genel Başkanı Durmuş Alagöz'ü konuk ettik. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Şimdi öncelikle kendimi tabii tanıtacağım. Ona geçmeden böyle bir fırsat imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü siyasi partilerin kendisini tanıtabilme imkanı ancak sizin gibi gazeteci arkadaşlarımızla mümkün. Ben aslen Konyalıyım. 91 yılından beri Ankara'dayım. Siyasete 1971 yılında başladım. Adalet Partisi Gençlik Kolu Başkanlığı yaptım. Adalet Partisi'nin İl Genel Meclis Üyeliği yaptım. 5 Kasım 1977'de Konya'da Konya Postası Gazetesi adında bir gazetenin 91 yılına kadar sahipliğini yaptım. 91'den sonra Ankara'ya geldim. Ankara'da SHP-DYP koalisyonunda rahmetli Cumhurbaşkanımız Demirel'in başbakanlığında kurulan hükümette Devlet Bakanı Sayın Gökberk Ergenekon'un özel kalem müdürlüğü yaptım. Sırasıyla Bisiklet Federasyon Yönetim Üyeliği yaptım. Bir amatör spor takımının başkanlığını yaptım. Özel kalem müdürlüğü yaptığımız zaman bize TRT Anadolu Ajansı Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri, Yurtdışı Müşavirlik, Vetika, Sayın Başbakan zamanındaki Başbakanımız Demirel'in sekreteryasını Sayın Bakan Ergenekon yürütürken biz de onun özel kalem müdürlüğünü yapıyorduk. Dolayısıyla o zaman da medyayla çok iç içeydim ben. Zaten 1994 yılında Yankı Dergisi'nin sahipliğini yaptım. 2005'te de Barem Dergisi'nin sahipliğini yaptım. Gazeteci kökenliyim zaten kendim. Ama yıllardır siyasetle uğraşıyorum. 1992 yılında New York'a gittim. Türk Günü yürüyüşünü komisyon başkanlığını yaptım. Türk Günü gününün. Dolayısıyla daha sonra rahmetli Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel Özal'ın ölümünden sonra Cumhurbaşkanı seçilince de uzun süre rahmetli Cumhurbaşkanı'yla birlikte oldum. Aşağı yukarı ölünceye kadar beraber oldum kendisiyle. <clears throat> Bir takım hem siyasi tecrübemiz vardı hem de medya tecrübemiz vardı. Burada Yankı Dergisi'ni çıkarırken çok değerli arkadaşlar vardı bizim beraber çalıştığımız. O zaman Hoşdere Caddesi'nde bir ofisimiz vardı.
Dört oğlum bir kızım var. İki oğlum bir gelinim Selçuk Üniversitesi'nde profesör. Burada tek kızım bir bankada müdür. Torunlarım var. Onlar hepsi, birisi Ankara Siyasal mezunu. O da Galatasaray Üniversitesi'nde araştırma görevlisi. Siyasi hayatımda da, gazetecilik hayatımda da önem verdiğim iki şey vardı. Bir tanesi sağlıktır, bir tanesi eğitimdir. Eğitim olunca önce dedik, kendi çocuklarımızdan başlayalım, kendimizden başlayalım dedik. Buraya kadar geldik.
Teşekkür ediyoruz. Peki sizi Milli Kalkınma Partisi'ni kurmaya iten şey neydi?
Şimdi tabii <clears throat> bir Türk vatandaşı olarak Cumhuriyet'in kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete sahip çıkmak. Biz çakma cumhuriyetçi, çakma Atatürkçü değiliz. Doğduğumuzdan beri cumhuriyetçiyiz ve Atatürkçüyüz. Tabii rahmetli Demirel'le birlikte olursanız kendinizi isteseniz de istemeseniz de siyasetin içinde oluyorsunuz. Özellikle 1980 darbesinden sonra, ihtilalinden sonra Türkiye'nin bugünkü gelinen noktada ta o zaman başlamıştır Türkiye için, Türkiye Cumhuriyeti için operasyonlar. 80 darbesindeki darbeciler, 12 Mart muhtırasını veren askerler, bunlar hep Amerikan yanlısı askerlerdi. 80 darbesinden sonra Adalet Partisi'nin İl Genel Meclis üyesiydim. Bir gazetenin de sahibiydim. Aynı zamanda Gazete Cemiyet'te ikinci başkanıydım. Siyasetten uzaklaşmamamı, mutlaka yani gücümün yettiği kadarıyla siyasetin içinde olmamı gerektiren bir sürü faktörlerle karşılaştım. Dolayısıyla 1983'te siyasi partilerin kuruluşundan sonra geçmişte mensup olduğumuz partinin seçime sokulmaması sebebiyle parti aradık. 3 tane parti vardı. Bir tanesi Anavatan Partisi, bir tanesi Milliyetçi Demokrasi Partisi, askerlerin kurduğu parti. Bir de eski Başbakan Müsteşarı Calp'ın kurduğu parti vardı, Halkçı Parti. Hep içinde olduk. Çünkü zalim her dönemde vardır. Bütün ülkelerde vardır. Özellikle darbeciler ve o darbecilere ön ayak olanlar, onlara yardımcı olanlar, Geçmişte de vardı, şu anda var. Dolayısıyla siyaset yapmamı gerektiren hususlardan bir tanesi oldu. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'le birden fazla kafa yordu Demirel. Bunun yanında olduk. Özellikle rahmetli Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanından indikten sonra onun kurmuş olduğu Doğru Yol Partisi vardı. Doğru Yol Partisi bir nevi Demirel'in yeni partisiydi 12 yıldan sonra kurulan. O Cumhurbaşkanı olunca partinin başkanlığına Tansu Çiller geldi. Daha sonra Mehmet Ağar geldi. Daha sonra Süleyman Soylu geldi. Ve Adalet Partisi'nin ve Doğru Yol Partisi'nin bir misyonu vardır. Bizler milleti, insanları ayrıştırmayız. Her hangi partiye mensup olursa olsun insanların yakasına bir rozete bakmayız. Bakmadık da biz bu terbiyeyi, bu edebi, bu ahlakı rahmetli Demirel'den aldık. Epeyce zorlandık. Tabii Doğru Yol Partisi ile Anavatan Partisi birleşerek adını Demokrat Parti aldı. Dolayısıyla o misyonu artık kaybettik. Yani de bize Demirel'in bahşettiği, yani 1965 seçimlerinde Demirel'in ilk başbakanlığında 71 Mart, 1971 12 Mart'a kadar Türkiye'de kalkınma %7, enflasyon %5'ti. Ne kadar ne görüyorsan Türkiye'de yollar, barajlar, köprüler, işte Konya mesela Konyalı olma münasebetiyle Krom Magnezi Fabrikası, Seydişehir Alüminyum Fabrikası, Konya Ovası'nın sulamasını, şu an sulamasını yapan Apa Barajı, buna benzer bütün hizmetler hep Demirel'in zamanında yapılmıştır. İskenderun Demir Çelik Fabrikası, Karabük Demir Çelik Fabrikası, çimento fabrikaları, kağıt fabrikaları. Dolayısıyla AKP'nin iktidarı oluşundan sonra hem rahmetli Atatürk'ün zamanında yaptığı bir takım eserler, hizmetler, hem ondan sonra yapılan hizmetler, özellikle Demirel'in zamanında yapılan bütün yatırımlar hep özelleşti.
Artık biz üreten bir Türkiye olmaktan tüketen bir Türkiye haline geldik. Hatta samanı bile ithal eder olduk. O dönemlerde <clears throat> bir takım Türkiye'nin üretimde, özellikle tarımda çok büyük hamleleri vardı. Dolayısıyla devlet üretmecilikleri kapatıldı. Biz tohumluk buğdayımızı, arpamızı, mercimeğimizi veyahut da başka bütün ürettiklerimizin tamamını biz hep yurt dışından getirdik. Halbuki o devlet üretme çiftliklerinde bunlar üretiliyordu. Belli bir arkadaş grubuyla özellikle AKP'nin artık Cumhuriyet'in kazanımlarının yok olmaya yüz tuttuğu, eğitimin, sağlığın çok geriye gittiği, adaletsizliğin ve haksızlığın ön planda olduğu, özellikle fakir fukara, yani bu tarımla uğraşan üreticilerin, işçilerin, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz, emeklilerin artık sefalet içinde olduğunu görerek biz de kalktık arkadaş gruplarıyla ve Milli Kalkınma Partisi'ni kurduk. Bu Milli Kalkınma Partisi 1945 yılında kurulan bir parti. Kurucusu Nuri Demirağ. Nuri Demirağ'ın soy ismini veren rahmetli Atatürk. Bakın yeni nesil sizler de dahil olmak üzere suç size değil, kimse bilmez Nuri Demirağ. Demirağ Atatürk'ün güvendiği bir insan. Nuri Demirağ uçak fabrikasını yapan Kayseri'ye, İzmit'e Seka fabrikasını yapan, o günün şartlarında 1250 kilometre devlet demiryoluna ray döşeyen, Bursa Merinos fabrikası yapan, Sivas'a çimento fabrikası yapan büyük bir devlet adamıydı. Ve tabii Atatürk rahmetli olunca ve onun projeleri yok edildi. Rahmetli olduktan sonra. Bu Milli Kalkınma Partisi de onun kurduğu bir parti 1945'te.
Evet.
Biz arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. Birçok köylüye, kentliye sorduk. Sokaktan geçen insanlara sorduk. Biz bir parti kuracağız dedik. Birçoğu bize pişmiş aşa su katmayın dediler.
Ama şu an gelinen Türkiye'nin bu noktasında biz pişmiş aşı daha kaynatmak için başlayacağımızı ifade etmemize rağmen biraz geciktirdik. 31 Mart mahalli seçimlerden sonra arkadaşlarımıza tüzüğümüzü, programımızı hazırladık. Milli Kalkınma Partisi'nin ismini koyduğumuz, zaten bizim amblemimiz de başaktır. Yani tarım, dişli, sanayi. Bir ülkenin kalkınabilmesi için tarımla sanayi vazgeçilmez kurumlardan başında gelir. Milli Kalkınma Partisi'ni kurduk, alındı belgemizi aldık. Bizim partimizde biz herkese açık değiliz biz. Vatandaşların tamamına açık. Çünkü bizimki halk hareketi. Biz Ankara'dayız ama biz yani ayın birçok gününde çeşitli yerlerdeyiz. Mesela ben geçen hafta Aksaray teşkilatımızın açılışını yaptım. Arkadaşlar çalışıyorlar Niğde, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale'de. Ben kendim Antalya, Burdur, Isparta, Manisa, İzmir, Aydın, Balıkesir, Denizli buralara gittim. İnsanlarla görüşüp konuştum. Tabii benim bir özelliğim var partinin kurucu genel başkanı olarak. Hem özel kalem müdürlüğüm yaptığım zamanda hem de rahmetli Cumhurbaşkanımızla geçirdiğim 15-20 yıl o zamanlarda onun rahile-i tedrisinde bulundum ve onun vatandaşlarla olan münasebette ilişkilerini gözlemledim. Onun yanındayken, işte başbakanlıktayken gelen giden vatandaşlar hepsine kapım açık oldu. Herkese de yardımcı oldum. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi ayrım yapmadan. O günden beri gayret ediyoruz. İşimiz tabii zor, kolay değil. Çünkü biz komisyoncu, devleti dolandıran, çakma milliyetçiler, çakma Müslümanlar, yani dini ve milliyetçiliği kendi menfaatine kullananlar. Biz öyle de biz Atatürk milliyetçisiyiz. Cumhuriyetçiyiz ve Atatürkçüyüz. Zaten bizim tüzüğümüzde, programımızda o yazılı. Biz Cumhuriyetçisi olmazsa olmamız bizim, olmazsa olmazımız Cumhuriyetçi ve Atatürkçülüğümüz, milli manevi değerlere bağlılığımız ve kitle partisiyiz biz. Bizim partimiz içinde her görüşten insan olur. Onlara kapımız sonuna kadar açık. Ama parti rozetini veyahut da parti kartıyla O partinin o partiye dolaşanlara, devleti soyup soğana çevirenlere partimiz sonuna kadar kapalıdır. Şu an o istikamette çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizi diğer partilerden ayıran bir özelliğiniz var mı?
Var. Çünkü biz halk hareketi bizimki. Diğer partilerden ayrı özelliğimiz şu, biz Amerika'ya veyahut da Türkiye'de bir takım Amerikancı, İngiliz, Fransız, Almancı, onlarla bir dayanımız yok. Bir maddi bağımız da yok. Biz kendi imkanlarımızla bugüne kadar imece usulüyle biz teşkilatı ayakta tutmaya çalışıyoruz. İllerimizde de, ilçelerimizde de. Oradan farkımız şu. Biz terörle müzakere değil, terörle mücadeleden yanayız. Biz adaletin herkese aynı ölçüde, mesela sınava giriyorsunuz, gençsiniz. Son işte her dönemde bir ara ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda yolsuzluk yapıldı. Hatta ÖSYM Başkanı Ali Demir cezaevinde tutuklandı, serbest bırakıldı. Geçen yapılan sınavlarda da Milli Eğitim Bakanı hem muhalefet hem de mecliste temsil edilenler, dışarıda sivil toplum örgütleri, eğitimle ilgili bir takım kurumlar, yani bir yolsuzluğun, bir haksızlığın olduğunu söylüyorlar. Biz böyle bir işin içinde olamayız. Biz daha doğrusu Türkiye'de yeni bir çığır açıyoruz. Yine Atatürk'e bağlı, Cumhuriyet'e bağlı, 3. Cumhurbaşkanımız Sayın Rahmetli Celal Bayar'a bağlı, Nuri Demirel'e bağlı ve Süleyman Demirel'e bağlı. Yani onların siyasetini, onların yapmış oldukları Türk insanına yaptığı yatırımları, onların eserlerini, onların Türk siyasetini nereden nereye taşıdıklarını görerek o yoldan onların bıraktığı yerden devam etmek istiyoruz. Şimdi şuna şöyle bakmak lazım. Birkaç gündür oluyor zaten, devam oldu. Yani CHP oylarıyla seçilen, hatta CHP oylarıyla seçilip Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nde olan, sonra çıkıyor bir tane profesör, Allah selamet versin. Kendim diyor gücümle seçildim. Halbuki Antalya'da milletvekili oldu. Bir de hukukçu, CHP'nin oyları da seçildi. Mutlaka insanlar körü körüne bir partiye bağlı kalmamalı ama yani Türkiye'de oynanan bir oyun var şu an.